Minecraft'ta yalnızlık mı çekiyorsunuz? Tek başınıza sıkılıyor musunuz? Benim gibi karılar ister misiniz? O zaman bu mod tam size göre. Yeah! Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir mod tanıtımıyla başlıyoruz. Yeni bir mod tanıtımı. Bu seferki mod kız arkadaşlar. Evet, girlfriend. Yani kız arkadaşlar moduna geçiş. Aslında sadece kız arkadaşlar modu değil, bir sürü mod var bu. Yani bu modun içinde bir sürü şey var. Ama ben bugün sadece sizlere kız arkadaşları göstereceğim. Onlarla ilgili bir video olacak bu. Belki ileride başka bir bölümde de bu modun tamamını gösterebilirim. Gerçekten çok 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 kapsamlı bir mod. Bir sürü mob, yaratık, canavar, bir sürü şey var. Ve hemen şimdi kız arkadaş moduna başlayalım. Ah. Şunları bir salla şöyle. Sonra bakarız. İşte bu kız arkadaşımızı spawnlamamıza yarayan yumurtacık. Böyle böyle karıları spawnlıyoruz. Şimdi bunlar bizim kız arkadaşımız değil. Bunu da şimdilik dursun. Peki kız arkadaş nasıl ederiz? Tabii ki de bir gül diyeceğim de bu gelincik ama bence gül daha güzel oluyor buna. Bir de kara indiba alalım. Kara indibanın ne olduğunu birazdan göstereceğim. Bu gelinciyi bu karıya veriyorsunuz. Ve artık kız arkadaşımız. Hepsini ona Herobrine kız. Herobrine kız. Böyle kalp çıktığı an artık o sizin kız arkadaşınız. Ve kız arkadaşlarınız diğer kızlara saldırıyor. O yüzden hepsini kız arkadaşınız yapın ki kız kavgası çıkmasın. Bazen çok heyecanlı olabiliyor kız kavgaları. Yani kız kavgaları için bile bu mod yeterli bence. Çok güzel bir mod ya. Şimdi şunları hepsini bir kız arkadaşımız yapak. Birazdan kız kavgası yaparız olmazsa. Gel lan kız arkadaş olun benimle. Ve arkadaşlarınız sizi hep takip ediyor. Birazdan onlarla havuzda parti yapacağız. Ah, sen de gel. Bak bak hemen kavgaya başladılar bak. Heh. Bak bak bak. Bak bunlar erkek gibiymiş. Bir aha, koş koş lan. <laughs> Neyse işte bakın karılar. Uf uf. Uf uf, karılar beni takip ediyor. Uf. Ya. Ve atlayın kızlar. Uf, hepsi mayolu mayolu oldu. Şimdi tıp tıs kap tıs tıp tıs. <laughs> Dur lan, olmadı. Olmadı. Anam. Aralarında birkaç tane şey kaldı galiba. Game mode alayım bir dakika. Game mode 0. Birkaç tane aralarında kız arkadaşım olmayan var galiba. Nerede o? Sen artık kız arkadaşımsın. Lan! Ne oluyor? Birkaç tane daha bari gül alayım. Yoksa bunlar birbirini zikecek. Hangisini dövüyorsunuz lan? Dövmeyin lan kızı. Güzelmiş lan o. Oo, kız kavgası. En sevdiğim.
Kalplere bak. Uf uf uf. Lan şu kızı vurmayın lan artık. Ölecek. Bak şuna vuruyorlar bak heh. Başka hangisi şuna vuruyorlar. Morluya. Lan şu morluya vurmayın ha. Lan şuna da vurmayın diyorum heh. Tamam. Hadi kızlar artık parti zamanı. Dın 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 dın. Ve karılarla partide ilk beyler. İşte Minecraft'ta canı sıkılıyorsa bu kızlarla böyle muhteşem partiler yapabilirsiniz. Oh yeah man. Oh yeah. Oha. <laughs> Eve <laughs> şey girdi ya. Deve kuşu. İşte bu modda böyle garip şeyler de var. Şunu siktir. Git lan siktir. Yo amına. <laughs> Deve kuşundan kedi sesi çıkıyor. Oş. Ne oluyor lan? Kızlar birbirine girdi. Girişin lan. Lan gelin lan. Aa. Kızlara ihanet edelim. Neyse. Şimdi birkaç tane bu kızlar birbirini sike dursun. <laughs> Biz de şunla. Mesela bunu çok mu sevdiniz? Evet. Abi yeter ya. Herkes bir arkadaş olsun lütfen. Hadi hadi. Ya keşke ilk başta bu kadar çok yapmasaydık ya. Ben sen arkadaşımsın tamam. Kavga eden var mı şimdi? Yok. Mesela diyelim bu kızı beğenmediniz. Sarı gül verdi mi? Sarı gül yok. Oo harbi güzel oldu la bu sefer. Game mode yazacaktık ama ne yazdık? Game mode 1. Neydi o? Gelincik miydi? Nerede o? Kara indibaymış. Kara indibay alıyorsunuz. Böyle mesela bunun tipini beğenmedin. Kezban teki. Sağ tıkla. Ana. Basılı <laughs> kaldı bir an. Uf harbi güzel oldu bak. Böyle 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 istediğiniz bir seksi kızı çevirebilirsiniz. Sen ooo bu iyiymiş bak. Çok hoşuma gitti lan bu. Neyse hadi kızlar gelin bakayım. Şimdi bunlarla bir havuz partisine tekrar gidelim. Gelin lan. Bak bak bak. Takip etsenize. Oo kırmızı gül de alınca takip ediyorlar galiba. Aynen. Bu gelincik olmadığımı takip etmiyorlar. Kavatlar. Gelin lan. Şşş. Heh geliyorlar. Hadi kızlar aynı anda hepimiz şuraya atlayalım mı? Gelin lan. Gelin lan. Çıkın lan. Abi aha. Düştük. Ay yine kızlar geldi. Aa, herkes benim sevgilim olmalı. Hepinizle uğraşabilirim kızlar. Sorun yok. Sakin olun. Hadi eve gidip evde parti yapalım biraz. Şarkı açıp sevişelim. <laughs> Oha ne oluyor lan? Her yerden kızlar geliyor. Oo şimdi birazdan kız kız kavgası yapacağım birazdan. Az bir şey daha şu kızları tanıtayım ben size. Ve şimdi kız kavgası yapıyorum. Ve şimdi kız kavgasına gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an 3 tane kız arkadaş ayarladım. 3'ünü aynı skin yapmaya çalıştım. 2 saattir ona uğraşıyorum. Böyle bir savaş alanı yaptım ya. 3 tane de şimdi karşısına sevgilim olmayan kız koyacağım. Evet şimdi koyuyoruz. 1, 2, 3 ve kavga başlasın. Kız kavgası. Hadi bakalım benimkiler mi kazanacak yoksa diğerleri mi? Hadi o bakın bakın bir şeyler atıyorlar gördünüz mü bakın. İşte onlar. Bak bak şuna da dalın lan. Şurada ah evet. Bizim kızlar sikiyor.
Hadi lan. Aa, diğer kızlar vurmuyor galiba. Neyse işte böyle kız kavgası yapabilirsiniz. Sevgilinizi diğer kızlarla kavga ettirebilirsiniz. <laughs> Pardon arkadaşlar, biraz hastayım, öksürüyor falan ama. Yani gerçekten çok zevkli ya. Şuna bakar mısınız? Bizimkiler şunları döve dursun. Ben de bakın bu moda bayağı bir şey var. Bu kız ayakkabıları falan, botlar falan nerede ki ya? İşte kızların fırlattığı şeyler var. Bunlar aha. İşte bu bot. Sonra şu. Sonra bu. Aa, bir de terlik. Nerede o? Terlik. İşte bunlar. Bizim sevgililer bunları falan fırlatıyor. Bakın şunlardan birer stack alalım. Ben etrafta uçuşan şeyler ne ağzına sıçtıklarım. İşte böyle atabiliyorsunuz. Gerçekten bayağı bir hasar da veriyor. Bakın. Çok da iyi ya. Şöyle bakın. Of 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 of. Bildiğin ayakkabı fırlatıyor. Terlik. İşte bunu analara vereceğiniz. İşte bu yatarlar. Çıt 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 çıt. Bayağı da hasar veriyor aslında da. Bir de bu siyah neydi lan bunun adı? Ne diyor bu? Topuklu yatıyoruz ve işte böyle bir şey. İşte kızlarla böyle eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir sevgili modu. Tek el bir tane yaparsınız. Bununla gezersiniz. Ve böyle survival'da gezerken de karşınıza böyle kız çıkabiliyor. Bakın belki şansınıza bir tane çıkar. Ama da bayağı çıkıyor aslında da. Bakalım şöyle. Yok galiba ama. Böyle geçerken böyle karşınıza bir kız çıkabiliyor. Ay şunları da yanlışlıkla demin bir şeye bastım, ondan oldu. Bu modda olan bir şey o da. İşte böyle gezerken. Aa, şurada bir şey var. Neymiş lan o, merak ettim, dur. Dur merak ettim, o neymiş. Ha, bizim yaptığımız şey ya. <laughs> Diyorum o ne. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Modu indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.